İtalya'da hayat durdu. İtalyan hemşirenin paylaşımı ülkedeki durumun ciddiyetini ortaya koydu. Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve kısa süre içerisinde tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle ilgili her geçen gün korkutan son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Şu ana kadar 121 binden fazla kişide görülen virüs, 4300'den fazla insanın ise ölümüne neden oldu. İçerisinde Türkiye'nin de bulunduğu 100'den fazla ülkede görülen koronavirüsünden en çok etkilenen Avrupa ülkesi ise İtalya oldu. 60 milyon insanın karantinada bulunduğu salgının her geçen gün bilançosu artıyor. İtalyan hemşirenin paylaşımı ise tüm dünyayı sarstı. Koronavirüsten en çok etkilenen şehirlerden biri olan Milan'da hemşire olarak çalışan Alessia Bonari'nin paylaşımı ülkede deprem etkisi yarattı. Bonari koruyucu kıyafetini giydikten sonra saatlerce tuvalete gidemediğini ve su bile içemediğini yazdı. Genç kadının paylaşımında yüzündeki detayda dikkat çekti. Koruyucu maskenin yüzünde derin izler bıraktığı görülen Bonari, "Ben de korkuyorum alışverişe gitmemekten değil, işe gitmekten, yanlışlıkla kirli eldivenlerle kendime dokunmaktan" paylaşımında bulundu. Ülkedeki panik gitgide büyümeye devam ediyor.